Yeniden başlasın, burada kalmasın.
Sevgili Lüleburgazlar, çağdaş kentlerin en önemli göstergesi o kentte bisiklet kullanan insanlardır. Ne kadar çok bisiklet kullanıcısı varsa o kent o kadar çağdaş, o kadar modern, o kadar yaşanabilir demektir. Bunun ikinci göstergesi toplu taşımdır. Ve toplu taşım içerisinde de en çağdaş olanı raylı sistemler. Lüleburgaz için raylı sistem çalışmasına yıllar önce başladım. Birçok engeller vardı. Bunları yapmakta zorluklar vardı. Kredi kaynak bulmakta zorluk vardı. Bunların izinlerini almakta zorluk vardı. Ama Lüleburgaz her geçen gün gelişiyor ve büyüyor. Ve bundan sonraki süreçte de gelişmeye devam edecek. Biz raylı sistemi o tarihte hayata geçiremedik. Fakat Lüleburgaz'da gelecekte bir raylı sistem yapılırsa kent planını raylı sistem olacak şekilde hazırladık. Şimdi bu dönem bizim Lüleburgaz'da raylı sistemin nasıl hayata geçeceği, projelendirilmesi, kredilerin aranması, bunlarla ilgili kamu kurum ve kuruluşların izinlerin alınmasıyla uğraşacağız. Ben çok arzu ediyorum ve istiyorum ki çocuklarımız, yaşlılarımız, herkes Lüleburgaz'da istediği yere raylı sistemle çağdaş bir şekilde ulaşabilsin. Hava kirliliğini ortadan kaldıralım, gürültüyü ve trafik yoğunluğunu ortadan kaldıralım. Sizce bu düşüncem güzel ve desteklenebilir bir düşünce mi? Bunun gibi düşünceleri hayata geçirmek istiyorum. Sizler de destek olur musunuz? Veya sizin başka önerileriniz var mı? Varsa sizleri geleceğe katılmaya davet ediyorum. Gelin, geleceğe katılın, daha güzel yarınları, daha güzel Lüleburgaz'ı hep birlikte yaratalım.
Yeniden başlasın, burada kalmasın. Sesiniz olmaya tekrar gönüllüyüm, eminim buradayım.